Takviye kuvvet alacakmış.
Ben tavsiye ettim. Başka türlü bize güvenmeyecekti.
Tamam. 5 dakika daha bekleriz. Gelmezse başlarız.
Aynen.
Özür dileriz, biraz geç kaldık. Bak, hasımlarımız aynı ama biz ayrı ayrı mücadele etmeye çalışıyoruz. Gel güçlerimizi birleştirelim.
Ne? Güçlerimizi birleştirmek mi? Benim ne gücüm var Çatalcalı? Sen dalga mı geçiyorsun benimle?
Kuzey, gel şunlarla beraber uğraşalım.
Onlarla uğraşmak için senin bana niye ihtiyacın var ki? Sizin aranız gayet iyi. Yeri geliyor dibinden ayrılmıyorsun. Yeri geliyor sofralarına oturmaya tenezzül ediyorsun. Senin bana neden ihtiyacın var?
Benim çevremde senin gibi dürüst bir adam yok. Benim tek ihtiyacım olan şey bu.
Kuzey bir saniye gelir misin? Dışarı.
Toplantı yapacağız.
Ne?
Toplantı yapacağız.
Ya bu çok önemli bir toplantı. Senin ne işin var burada?
Kuzey benimle geldi.
<laughs> Onu hepimiz görüyoruz. Ne olarak, hangi sıfatla geldi yani onu soruyorum.
Boş işler müdürü. Ben boş işler müdürüyüm.
Tamam, bak burada biz çok önemli bir toplantı yapacağız. Animasyonun bittiyse dışarı çıkar mısın?
Sen sesini kes de otur şuraya. Herkes işine baksın.
Kuzey bak dışarı çık yoksa güvenliği çağıracağım.
Güney.
Hisselerin borsada işlem görmesi uzun zamandır yatırımcıların beklediği bir şeydi zaten.
Hisse birim fiyatımızı 4.30 olarak belirledik. 2013 sonuna kadar eğer büyük bir siyasi kriz yaşanmazsa... Bu rakamı 3'e katlayacağımızı biliyoruz. Biliyoruz. Biliyoruz.
Dökül bakalım Çatalca, neymiş bu eldiven davası?
Nereden buldun söyle.
Sen konuşma lan. Seni dinliyorum, söyle.
O gece ormanda buldum eldiveni. Güney'in düşürdüğünü tahmin ettim. Doğal olarak o adamı da Güney'in öldürdüğünü düşündüm.
Ulan o yüzden mi tehdit ettin beni ha? O yüzden mi gizlice evime girip diğer tekini bıraktın eldiveni ha?
Oğlum sen ne ayaksın lan? Şşş. Sen neyin peşindesin lan?
Madem Ferhat'ı öldürdüğümü düşünüyorsun, polise niye söylemedin? Söyleseydin. O kadar ifade verdin. Niye sakladın, söyleseydin.
Emin olmak istedim.
Ya bırak, sen ne biliyorsun?
Bana bak lan, ne biliyorsan söyle. Ne biliyorsan söyle de canım burnumda hadi.
Bildiğini zannettiğin şeyi bana karşı kullanmak için mi sakladın polisten?
Bir yemek programı Olur mu?
Teşekkür ederiz.
Hafta içi olur.
İyi günler. Teşekkürler, iyi günler.
Partiye gidiyorsun. Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Efendim görüşürüz.
Güle güle.
Çadır tiyatrosuna çevirdiler burayı ya. Bu ne? Yok böyle bir şey ya. Bu Burak Çatalcalı çok tehlikeli olmaya başladı. Bunun haddini ne zaman bildireceğiz biz? Ha?
Çok az kaldı, sabret.